İstanbul Arkeoloji Müzeleri Müdürlüğü'nce gerçekleştirilen arkeolojik kazılarda nadide bir Aziz heykelciği bulundu. Saraçhane'deki Aziz Polyeuktos Kilisesi kazılarında bulunan heykelciğin milattan sonra beşinci ve altıncı yüzyıla ait olduğu düşünülüyor.
İstanbul Arkeoloji Müzeleri Müdürlüğü'nce gerçekleştirilen arkeolojik kazılarda nadide bir Aziz heykelciği bulundu. Saraçhane'deki Aziz Polyeuktos Kilisesi kazılarında bulunan heykelciğin milattan sonra beşinci ve altıncı yüzyıla ait olduğu düşünülüyor. O tarihi kazının hikayesini C N N Türk muhabiri Merve Tokaz'la arkeolog Barış Harmankaya aktardı. Değeri paha biçilemez çünkü aylar süren kazıların ardından toprak altından çıkarıldı. İstanbul'un tarihine ışık tutacak önemli eserlerden biri. Aziz heykelciği ile ilgili konuşan arkeolog Barış Harmankaya, bir Aziz'e ait olabileceği ya da bir havariye ait olabileceği düşünülebilir. Bunlar Hristiyanlık için çaba sarf etmiş ya da Hristiyanlık için hayatını kaybetmiş kadın ya da erkekler olabiliyor bu heykeller ifadelerini kullandı. Saraçhane'deki Aziz Polyeuktos Kilisesi'nde geçtiğimiz yıl başlandı arkeolojik kazılara. Kilisenin saklı geçmişi ortaya çıkarılırken alan döneme ait eserlerin bulunduğu tarihi bir hazine niteliğinde. Kiliseyle ilgili de konuşan Harmankaya, Ayasofya'dan önceki en büyük kilise yapısı olmasının büyük bir önemi var. Aynı zamanda dönemin süsleme İran-Sasan özelliklerine sahip bir mimari özelliği var yapının şeklinde konuştu. Aziz heykelciğinin hikayesi ise arkeolojik incelemeler sonrasında belli olacak. Kim olabileceği konusunda bir bilgi yok. Çünkü heykelin yüzünün yarıdan fazlası bugüne kadar tahrip olmuş. Gövdesiyle ilgili de bilgi bulamadık. Bulursak belki bize daha fazla bilgi sağlayacaktır. Dijitale aktarılan eserlere bakılıyor, analojik bir çalışma yapılarak bir sonuca varılabiliyor denildi.